Come. Hani abiniz geldi bak. Ne söyleyeceksiniz söyleyin. Bana diyorlar abim nerede? Sor bakalım ne yapıyorsunuz de.
Ne? Ne?
Başını.
Ha?
Başını elle bakalım. Bu büyük bak. Bu abisi, bu da kardeşi. Bu küçüğü bunun. Değil mi? Siyah olan küçük. Değil mi? Oo, canısı. Ne oldu? Ha?
Bak.
Oo, beş yıldız. Olmaz ya. Bundan tüyleri o. Kucuk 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 kucuk.
Nereden tüyleri?
Tüy tüy. Ne saçlarından. Uyusun da büyüsün nenni. Tıpış tıpış yürüsün nenni. Alparslan abisi gelsin nenni. Nereye gitti? Çok dökme gari, gel. Abi, balık var mı?
Var.
Kaç tane balık var?
Üç tane.
Bana bir balık verebilir misin? Balıkçı abi. Buldun balığı. Buradaymış balık. Balık mı yiyorsun sen? Ne yiyor?